Geldi geçti ömrüm benim, geldi geçti ömrüm benim. Şol yel esip geçmiş gibi, hele bana şöyle gelir. Şol göz yumup açmış gibi, şol göz yumup açmış gibi. İş bu söze hak tanıktır, İş bu söze hak tanıktır. Bu can gövdeye konuktur. Bir gün ola çıka gide, kafesten kuş uçmuş gibi, kafesten kuş uçmuş gibi. Bu dünyada bir